Evet, bugün çok merak ettiğim şu közlenmiş patlıcan çorbasını deneyeceğim. Şöyle göstereyim. Daha önce içmiştim bir yerde, çok lezzetliydi. Hemen ben de denemek istedim. Malzemeleri sayıyorum. Şimdi közlenmiş patlıcan 500 gram. Bizimkisi 510 gram. Şöyle göstereyim. Bunun birçok markasını denedim. En çok BİM'dekini beğendim. Hem közlenmiş kırmızı biber hem de patlıcan en iyi bence BİM'in Yurdum markası. Bayağı başarılı. Bayağı uzun zamandır tüketiyorum. 2 yemek kaşığı un. Bir tane küçük kremamız var. Bir soğan, sarımsak. Sarımsak 2 ya da 3 diş olacak. Sütümüz var. Sütümüz de 1 çay bardağı, büyük çay bardağı gördüğünüz gibi. Küçük çay bardağınız varsa 2 bardak koyabilirsiniz. Pul biber, tuz. 1 litre tavuk suyu demişler ama 1 litre tavuk suyu bende yok. Benim elimdeki, şöyle bakayım, az var. Ben yine de azıcık katacağım. Tam tavuk suyunuz varsa daha lezzetli olabilir. Zeytinyağı ve 50 gram şöyle tereyağı. 50 gram şu kadar oluyor. Şimdi bunu eriteceğim. Soğan ve sarımsağı içine katacağım. Evet, şimdi tereyağımız eridi. İçerisine soğan ve sarımsağımı ilave edeceğim. Evet, soğan ve sarımsağım. Sarımsak iri ise eğer 2 diş yeterli oluyor. Eğer küçükse sarımsaklarınız 3 diş koyabilirsiniz. Sarımsak inanılmaz lezzet katıyor çünkü bu çorbaya. Bir orta boyda soğan ilave ettim. Şimdi bunları kavuracağım. Daha sonra içerisine un koyacağım. 2 yemek kaşığı, yani 50 gram. Evet, şimdi 2 yemek kaşığı unumu ilave ediyorum. Güzelce tekrar kavuruyorum. Sonra hemen patlıcanlarımı ilave edeceğim. Evet, şimdi patlıcanlarımı ilave edeceğim ama patlıcanları ben süzmüştüm. Hiç gerek yokmuş zaten, içinde su falan yokmuş. Direkt kavanozdan koyabilirsiniz içine. İçerisinde hiç su falan yok. Şimdi bunları güzelce karıştıracağım. Evet, güzelce karıştırdıktan sonra şimdi 1 litre tavuk suyu koyun. Ama benim elimde tavuk suyum dediğim gibi az kalmış. Yaklaşık 200-250 ml kadar kalmış. Ben bunu ilave ediyorum. Üstüne de yarım litre kadar su ilave edeceğim. Sonra 20 dakika kaynatacağım. İyice karıştırayım. Evet, yarım litre de su ilave ettim tavuk suyumun üstüne. Ama sizin tavuk suyunuz varsa 1 litre ilave ederseniz tavuk suyuyla daha güzel oluyor. Ben tat versin diye yine elimdekini kullandım.
Şimdi bu yaklaşık 15-20 dakika kaynayacak. Daha sonra blenderdan çekip sütünü ve kremasını ilave edip işlemimiz tamamlanacak. Daha sonra üzerine hafif zeytinyağında pul biberi şey yapacağız. Kızartıp üstüne ilave edeceğiz. Harika bir çorba olacak. Evet, çorbamız oldu. Hafif biraz koyuydu. Ben biraz daha su ilave ettim. Yani yaklaşık 1 litrelik su oldu. Şeyle birlikte, tavuk suyuyla birlikte 1 litrelik su koymuş oldum. Güzelce 15-20 dakika kaynadı. Arada karıştırdım dibi yanmasın diye, tutmasın diye. Ve şimdi çorbamı blenderla karıştıracağım. Blenderla karıştırırken 1 çay bardağı süt ve kremamı, azıcık da tuzumu ilave ederek blenderda güzel bir şekilde karıştıracağım. Evet, şuradan blenderımı alayım. Evet, biraz çok az karıştırdım. Şimdi sütümü ve kremamı ve tuzumu ilave edeyim. Biraz tuz ilave ediyoruz. Biraz karıştırayım, sonra yine kremamı devam edelim. Şimdi kremamı koyayım ve iyice karıştırayım. Nefis bir çorba. Tadı damağınızda kalacak arkadaşlar. Iy, patlıcan demeyin sakın. Gerçekten nefis. Gerçi Türkler genellikle, biz Türkler patlıcanın her şeyini seviyoruz. O yüzden çorbasını da çok seveceğinize inanıyorum. Sadece alışkanlık yok bu çorbayı yapmamız. Evet, iyice. Of, çorbamız inanılmaz kremalı, patlıcanlı, közlü çorba. Evet, şimdi bunu güzelce tabağımıza alalım. Evet, çorbamız nefis oldu. Şimdi zeytinyağda şöyle kırmızı pul biberimizi azıcık kavuracaktık. Benimki <laughs> biraz yandı ama olsun, ben yanmış tadı da çok seviyorum. Çok hafif üstüne ilave edeceğim. Evet. Afiyet olsun.
Afiyet olsun arkadaşlar. Nefis oldu. Ben böyle çorba görmedim, böyle çorba içmedim demeyin. Harika. Deneyin.